Şahin Bey, siz hani mesela şimdi Nuri Bey de anlatırken aynı zamanda Coşkun Bey de anlatırken hepsi hemen hemen aynı ifadeleri kullandı. Nasıl buluyorsunuz kendinizi?
Ben kendimi çok başarılı buluyorum tabii ki.
<laughs>
Şimdi
Yolda yürümesi değişiyor hayatım.
<laughs>
Yemin ederim.
Hayır yani mesela kilolu falan ama işte bayağı bir poz veriyor o havuzdan çıkarken falan bayağı böyle hani baklavalı vücutluymuş gibi.
yani
Motor deyince değişiyor adam.
şimdi iş kiloda değil yani. Performansta yani, anladın mı?
Hayır yani beğeniyor musunuz kendinizi aynaya baktığınızda?
<laughs> Herhalde beğeniyoruz yani.
Vay!
Bugün Avrupa'ya nam salmış bir adamız yani. Beğenmeyelim mi yani? Eyvallah.
Hayır canım yani
Avrupa'da tanımayan yoktur bizi yani.
göbeklisiniz falan falan. Hayır, çünkü herkes aynı tepkiyi vermiş, ondan dolayı merak ettim siz kendinizi nasıl görüyorsunuz diye.
Ya bu göbek demeyelim, bu yastık yani. Anladın mı?
Ha, yastık.
Böyle başını. <laughs>
Peki kısa bir reklam arası verelim. <laughs>